Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. yirmi beş Eylül Pazar günü Walking Dead finali öncesi önemli bir tarih. Final sezonu başlamadan önce tam bir hafta kalmış olacak o zaman. Ve o akşam Talking Dead'te özel bir ön izleme yayınlanması bekleniyor. Belki bizlere bir sahne sunabilirler yeni bölümden. Dizimiz iki Ekim'de başlayacak ve yirmi Kasım tarihinde bitmiş olacak. Pazar akşamı Chris Hardwick'in konuğu olarak Jerry karakterini canlandıran Cooper Andrews ve Angela Kang olacak. Talking Dead'in resmi sayfasında şöyle duyuruldu. Angela Kang ve Cooper Andrews namı diğer Jerry için hazırız. on birinci sezonun geri kalanında bizleri neler beklediğini yirmi beş Eylül Pazar günü yayınlanacak olan Talking Dead'te bahsetmelerini de bekliyoruz. O akşam yine Talking Dead hashtag'i kullanılarak pek çok soru yöneltilecek ve muhtemelen bu soruların bazılarını cevaplayacaklar. Angela Kang bazı önemli bilgileri bizlere verebilir. Elbette final sezonunda kimin olacağına dair spoilerlar olmasa da belki de diyecek ki bir ana karaktere veda edeceğiz. Özellikle de bizlerin merak ettiği şeylerden biri Commonwealth'e ne olacağı. Muhtemelen yönetim düşse de bu topluluk hala varlığını sürdürecek finalin ardından. Çoğu karakterin dizinin bitimiyle beraber hayatta kalacağını tahmin ediyorum. Commonwealth'te zor günler olacak, askerler zombilerle ve ayaklanmalarla uğraşmak zorunda kalacak. Mercer'ın bu süreçte neler yapacağını gerçekten merak ediyorum. Yumiko yargıç olduğu çizgi roman hikayesini sürdürecek gibi gözüküyor. Ezekiel pek çok insana göre ölecek ama çizgi romanda zaten çoktan ölmesi gerekiyordu ve bu yüzden de onun bu saatten sonra öleceğini sanmıyorum. Daryl, Negan, Maggie gibi isimlere kötü bir şey olmayacağını biliyoruz. Zaten onların spin-off'ları yayınlanacaktı. Merak edilen isimlerden bir diğeri Gabriel olabilir. Carol için nasıl bir yol izleyecekler bunu da merak ediyorum. Aaron'un ölme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bence bir iki önemli ölüm olacak. Bunlardan biri Aaron olabilir. Walking Dead'in dönüşü için heyecanlıyım. Her ne kadar son sekiz bölüm olduğu için üzülsem de hiçbir şeyin ana dizinin yerini tutmayacağını bilsem de iki bin yirmi üç yılında Dead City, Daryl dizisi ve Michonne Rick dizileri için inanılmaz heyecanlıyım. Özellikle de Rick ve Michonne şovu için inanılmaz heyecanlıyım. Bence bu dizi tüm yan diziler arasında en iyisi olacak ki olması da gerekiyor zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. yirmi beş Eylül'e sadece üç gün kaldı ve o akşam bazı şeylerin açıklanmasını bekliyoruz ve neler olacağını görmek için sabırsızım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.